Böyle giymişim.
Nilda'yı okula arabayla almaya gittim çünkü gördüğünüz gibi dışarısı bu halde yağışlı. Hatta Nilda'nın arkadaşını da aldım çünkü ıslanmasın diye. Annesi birazcık geç kalmıştı. O yüzden onu da bıraktık şimdi. Evimize dönüyoruz, otoparka gireceğiz. Nilda burada.
Bakın bana ne verdi arkadaşım.
Evet, arkadaşının annesi Selin teyze.
Hı hı.
Yanında çantasında bulunsun diye çocuklar küçük küçük kazalar geçirebiliyorlar bazen.
Hı hı.
Bu yüzden biz de şimdi evimize gidiyoruz. Nilda bugün çok ödevin var anneciğim. Montunu yerine assaydın ya.
Azıcık şimdi.
Öpücük atsana kameraya. Oh. Hava böyle kapalı arkadaşlar ve yağışlıydı. Az önce bayağı yağıyordu. Zaten ağaçların hareketinden, suyun hareketinden falan anlayabilirsiniz. Biraz da böyle rüzgarlı ve fırtınalı. Benim evime videoların karanlık olduğunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten biliyorsunuz her zaman loş ışık seviyorum. Çok aydınlık sevmiyorum. Ama ev şöyle düşüyor arkadaşlar, yani böyle bir havada. Bu ampul patladı. Ben de fazla kale almıyorum. Bakayım Nilda ne bırakmış beslenmesinde. Birkaç peynir, salatalık, onları yiyor şimdi. Bir de cevizlerini yememiş. Yumurtalı ekmeklerini yedin mi bakayım?
Birisini yedim, birisini yemedim.
Tamam, onu da ye anneciğim. Şimdi ben de pasta malzemelerini çıkartayım. O arada hazırlıklara başlayayım. Sonra birlikte Nilda ile pasta yapalım. Şimdi pandispanyamız.
Kinder verebilir misin bir tane?
Anneciğim pastayı kinderli yapacağız. 4 tane var zaten. Bunlar pastaya. Bir tane muzumuz var. Bayağı kararmış muzumuz. Bilmiyorum içi nasıl. Kremayla çikolatamızı eriteceğiz. Bu bizim şeyimiz olacak. Ganajımız olacak üstüne. Bunları da süs yapacağız. Kinderlerimizi süs yapacağız. Muzumuz var. Meyvelerimiz var. Orman meyvelerimiz var. 180 milim sütümüzü ne yapıyoruz? Evde büyük süt kalmamış. Bir tane şöyle döküyoruz. Bu da tam 180 milim. Şimdi ben bunu bu tabakla birlikte buzluğa kaldıracağım. Buzlukta bir 5-10 dakika ben diğer malzemeleri hazırlayana kadar iyice soğuyacak. Soğuk sütle krem şanti yapmak aşırı kolay arkadaşlar. Orman meyvelerimi de bir kaseye çıkartacağım. Onlar da oda sıcaklığına gelecek.
Alo annem. Şey mi?
Şöyle bir şey yapıyoruz. Bu meyveler biraz böyle orman meyveleri biraz ekşimtırak olduğu için biraz çok az, yani bir tatlı kaşığı kadar pudra şekeri üzerine serpeceğim.
Karıştı karıştı.
Şöyle meyvelerimi tatlandırmak amacıyla böyle pudra şekeriyle çözünürken aynı zamanda tatlanacaklar. Başka bir kaseye de kremamı koyup mikrodalgada ısıtacağım. Ocakla tavayla falan hiç uğraşmak istemiyorum şu anda. Bak şimdi bıçağı niye orada bıraktım ki?
Şuradan açılıyordu. Gel. Gel. Ne yaptın içine? Çikolata atmışsın.
Bir kase daha alıyorum. Burada da artık muzumu yapayım.
Şöyle.
Çok kötü değil.
Çok güzel değil.
Muzumuz. Dışı simsiyah ama
İçi çok güzeldir.
çok güzel değil ama iyi yani. Fena değil.
Açtık.
Bitirdiysen onları kaldır lavaboya hadi.
Ama bir çıkıyor.
Böyle bir Antep fıstığı ezmemiz var. Ondan pastaya koymak istiyorum çünkü pastaya çok güzel bir tat vermişti. Krem şanti yapacağız şimdi. Krem şantimi çırptım bu arada. Dolaba tekrar geri kaldırdım. Nilda'nın ödevini bitirmesini bekliyorum. Şimdi ödevini bitirip gelecek. Hindistan cevizi sütü çıkarttım. Keki ısıtıp başlıyoruz artık malzemelerle.
İlk önce sütümüzü dökelim. Kaç tane var bakayım? 1, 2, 3, 4. 4 tane varmış. Anne 4 tane 3 kaç eder?
4 tane 3 12 eder. Krem şanti getir anneciğim hadi. Aa.
Krem şanti burada mı?
Evet.
Krem şanti bu mu? 2 dakika sonra.
Krem şantiyi tekrar dolaba kaldırsana anneciğim.
Anne, kapibaram burada. Ama yüzüme takmamam. Kaç tane var? 0. Kaç tane var? 1. Kaç tane var? 2. Kaç tane var? 3. Kaç tane var? 4. O zaman biz 4 öğreniyoruz. Ve pasta yapalım. Pıçık pıçık. Oo.
Gerçekten arkadaşlar bayılayım mı? Bayılayım mı? Bayılayım. 2 dakika. Şöyle. <gasps> Yalayabilir miyim?
Koş.
Sen demiş adamsın. Anne 7'den sonra ne geliyor?
8.
Sırtımda taşıyorum evime. Kaplumbağa gibi. Güzel olmuş mu?
Evet. Şöyle çok karışık görünse de çok lezzetli fıstık ezmeli, muzlu, çikolatalı, kremalı, kırmızı orman meyveleri falan bayağı bol bir pasta oluyor.
Ben de buradan bakayım. No. Hayır, o güzellik gitmesin. O güzel süslenmeler.
11. ayın 19'u. Bunu da yapalım anneciğim. Bunun da tarihi bitiyor zaten.
Anne ben yapabilir miyim? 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 Ağzım. Maalesef bitiyor.
Her tarafına gelmesi gerekiyor anneciğim. Her tarafı ıslanması gerekiyor.
Uy. İçelim. Bilmiyorum mu dedim.
Bilmiyorum dedim. Galiba dedim. Dolapta iyice soğuyacak pastamız. Bu şekilde sonra üstüne ganajıyla kapatacağız, ganajıyla. Çok güzel oldu.
Bununla işim bittiyse yalayayım mı? Hı, bitti mi bununla işim?
Evet.
Yalayayım mı?
Evet. Pastadan sonra mutfak bu şekilde ama hiç umurumda değil. Dinleneceğim biraz.
Hemen bunu sana açayım.
Akşam yemeğimiz bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Peynirler kendinden geçti. Köfte de bayağı bir yağ saldı gördüğünüz gibi dibinde. Pilav da yaptım. Şimdi Nilda'nın pilavını önceden koymuştum soğusun diye. Kaç köfte istiyorsun bebeğim?
Bir.
Bence 2.
Bir.
Ben masayı toplayıp temizlerken Nilda da kaşık çatalları yerleştiriyor. Bir yandan da Kral Şakir nereden çıktı be? Ay. <laughs> Kral Kaybederse'yi izliyoruz. Ben izliyorum yani. Nilda ödevlerinin çoğunu bitirdi. Çok az bir şey kaldı. Onu da yatmadan halledeceğiz.
Pasta bile yemedik daha.
Evet, yiyeceğiz şimdi. Benim kızım çok akıllı olduğu için teyzoşları bulaşık da yıkayabiliyor. Değil mi?
Nereye koyayım?
İlk sıraya koy anneciğim. Birazcık daha dinlendikten sonra son hali bu şekilde arkadaşlar.
Al. Al.
Anneciğim bir dakika, sabırlı ol. Gayet. Yani kim inanır? Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şimdi en sevdiğim kameranın şarjı bitiyor. Bulaşık makinesi tamam, tezgahlar tamam, Nilda'nın ödevleri tamam, her şey tamam. Dizimi bitirmeye gidiyorum. Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın, öğlen denir anneciğim, sabah şu an.
Günaydın, günaydın. Ne fark eder ya?
Kargo geldi arkadaşlar. Evde giymelik şöyle kendime puf aldım. Şöyle şapkayla koku aldım. Bunları sırf hani paketli olsun indirimden yararlanayım diye aldım. İnşallah güzel kokuyordur. Bu da Nilda'ya aldığım mont. Şöyle bir mont aldım Nilda'ya. Gerçekten çok tatlı duruyor. Siyah aldım. Ayakkabısını siyah almıştım. Artık okula başladı. Böyle rengarenk çok desenli şeyler. Aşırı kirleniyor. Özellikle şu kol kısımları, yaka kısımları falan. Dümdüz siyah aldım. Zaten başka ceketleri falan da var. Ama özellikle kışlık olarak böyle bir şişme monta ihtiyacı var. Bilerek kapşonsuz aldım. Çünkü şapka, atkı falan takıyor. Hem de arkadan çanta takacak. O yüzden dedim yani orada bir kalabalık olmasın.
Anne. Şey. Bak dolabımızda makarna varmış.
Tamam.
Dün akşam.
Körili, kremalı, mantarlı tavuk yemeğim hazır. Kuskus yapacağım. Bu orman meyvelerini tatlandıracağız. O yüzden şöyle limon rendesi yapıyoruz. Limon suyu, limon kabuğu, göz kararı, pudra şekeri ve toz şeker. Bir tane vanilin koyuyoruz içine. 2 kaşık nişasta koyuyoruz. Şöyle. Ve meyvelerimizi karıştırıyoruz. Şöyle keke başlayacağım şimdi. Böyle 3 kaşık olsun. Bu tereyağımızın içine kabartma tozumuzu, şeker vanilimizi direkt alalım. Tereyağının güzel tadıyla karışsın. Hatta tarçınımızı da alalım şöyle. 4'te 3 bardak şeker. Yeter.
Geleyim sana yardım edeyim.
4'te 3 süt var.
Biraz hafif. 78 altına geçiyor lan. Biraz, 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 biraz.
Tırıl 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 tırıl. Genç.
Tam buraları topladım. Yemek sepetinden siparişimiz geldi. Dondurmalarda indirim vardı. Dondurma aldık. Hindi fümelerde indirim vardı. Hindi fümeleri aldım. Pirinç bitmişti evde. Pirinç aldım ama patlamış mı bu?
Wow.
Ne olmuş? Pirinç geliyor. Sağdan soldan.
Wow.
Başka ne almışım Nilda?
Salam.
Piliç füme aldım. Evde sıvı yağ yoktu. Sıvı yağ aldım. Sıvı yağ bitti az önce.
Salam. Ve sushi.
Sushi aldım. Hafta sonu geliyor. Nilda yokken yemek yapmıyorum bazen. Sushi yerim dedim.
Tıp. Tıp. Ne yapayım şurada? Bakayım. Wow, ben de.
Çok iyi görünmüyor mu? Nilda'nın dersleri, ödevleri bitti. Pijamalarını da giydi.
Bluetooth mode.
Keloğlan.
Çok söyle. Keloğlan altınları almış, yolda giderken bir topluluğu.
Hadi bakalım.